Arkadaşlar merhaba. Ben Sakallı Gayrimenkul'den Üstün Yetim Bakan. Bilenleriniz bilir. 12 yıldır bu sektördeyiz. Ve 12 yıldır hem iş deneyimimizle, hem bölgedeki iş gücü potansiyelimizle, hem ekibimizin profesyonel davranışlarıyla Adana'nın en iyi gayrimenkul firması olduğumuzu düşünüyoruz. Tabii bunu sizin kanaatlerinizle düşünüyoruz, sizin söylemlerinizle düşünüyoruz. Kısacası ekibimizden bahsedeceğim ve önümüzdeki bütün yatırımları neden bizde yapmanız gerektiğinizi anlatacağım. Ekibin içerisinde arsacılar, tarlacılar, gayrimenkul alanındaki daire ve villacılar, buna benzer işte bahçeciler olmak üzere 5-6 grupta spesifik çalışan, bölgesine hakim, sizi her konuda güvenilir halde temsil edecek ve karlı kılacak yatırımlara yönelten arkadaşlarımız da dolu. Bunları hafta içerisinde kısa kısa videolarla kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim sizlere. Şu konuda emin olabilirsiniz. Gayrimenkul işi sadece profesyonellik istemez. Aynı zamanda bölgenize de hakim olmanız gerekir. Gayrimenkul işi sadece finansla değil, aynı zamanda duygularla da yönetilir. Gayrimenkul işinde başarıyı yakalamanız için doğru bir gayrimenkul firmasıyla, doğru bir yatırım uzmanıyla ve bölgesine hakim bir insanla ve duygularıyla kendi mesleki tecrübelerini birleştirip masada sizlerin kar etmenizi sağlayacak yatırım fırsatlarını sizler için arayanlarla çalışmanız gerekiyor. İyi günler dilerim.